Merhaba arkadaşlar.
Tamam mı? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Defne'nin yeni muhabbet kuşunu tanıtacağız. Göstereceğiz size. Biz bu e, kuşu bir arkadaşımızdan aldık. Yakın bir arkadaşımızdan. Buradan ona da selam söyleyelim. Enes Sepil. Selamlarımızı iletiyoruz. Kendisi e, kendi kuşlarının yavrularından bir tanesini bize verdi.
Evet.
E, bayağı yavruyken aldık. Yani daha yeni yem kırmaya başladığında bize geldi. Defne'ye sordum. Defne'şim adına bunun ne koyalım dedim. Ne dedin Defne?
Tutti Frutti.
Tutti Frutti koyalım dedi. Dedim ki bu isim çok uzun ya, bunu nasıl sesleneceğiz dedim.
O yüzden biz de bunu kısaltarak ona tut ediyoruz.
Evet, Tutti veya Tutiş diyoruz. Çok tatlı ve bize alışkan bir kuş oldu kendisi. Isırıyor birazcık beni. Gel bakalım, gel de. Gel Tutişçim, gel Tutişçim.
Bize gerçekten alıştı.
Gel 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 Tutişçim gel. Evet, Tutiş.
Bize alıştı bir kuş.
Tutiş ee, bize bayağı alıştı.
Tuti.
Beni birazcık ısırıyor ama olsun.
Burnunu kakaladı.
Defnoş, Defnoş'u da seviyor. Ama bize alışık. Hep saçımıza konuyor. Ee, kendisi erkek mi dişi mi tam olarak anlayamadık ama herhalde erkek gibi duruyor.
Yani şurası lila, bu lila olanlar genelde dişi diyorlar.
Aa, ısırma ama çok ısırıyorsun.
Ama erkek de olabilir. Yavaş yavaş mavileş.
Gel bakalım sen tut birazcık da. Birazcık da seni ısırsın.
Ay beni ısırmasın.
Ama oradan gel şuraya otur.
Kafama konsun bari. Kafama kafama kafama.
Ha. Ama çok ısırıyorsun beni. Ha? Evet, ben şöyle şu videoyu çekeyim size.
Ha? Şapkam.
Şöyle Tuti'yi birazcık yakından çekelim. Evet Tutiş. Evet. Sinematik çekiyoruz zaten.
Merhaba diyor cicik.
Cicik diyor. Kendisi bayağı e, alıştı bize.
Tutucum tutucum tutucum.
Defnoş, kuşunla ilgili neler söylemek istersin?
Kuşumla ilgili ee, hep birileri kafası, kafalarına konuyor.
İlk başlarda korkuyordun Defne sen.
E, kafalarımıza konuyor ve herhalde böyle karanlık yerler istiyor. Yanımıza oturduğu zaman hep böyle kuytu, karanlık yerlere girmeye çalışıyor.
Ha, böyle kuytu, kuytu yerlere girmeye çalışıyor. Ama çok bize alıştı Tuti. Gel, gel Tutiş'im. Gel. Evet, Tutiş'i gördüğünüz gibi.
Tutacığım bir bakalım. Bit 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 bit.
Evet.
İşte benim tutim.
<laughs>
Kuşumuz şov yapar. Düşme.
Tutiş.
Tutiş.
<laughs>
Benim kafamı çok sevdi. Bu saçlarım uzun olduğu için galiba.
Evet, senin kafanı çok seviyor.
Cik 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 cik.
Defnoş, bak şimdi telefonundan şey, annenin telefonundan şey açsana ona. Kuş sesi.
Benimkinden açayım, benimkinden.
Ha, ondan aç. Kuş sesi aç. Bak şimdi nasıl kuş seslerine tepki veriyor.
Baba sen e, kamerayı bana ver, sen aç.
Sen aç. Tamam, ben tutuyorum. Bakayım. Şimdi gör arkadaşlar, bir muhabbet kuşu sesi açacağız. Ve biraz ileri git.
Şunu ben tutayım mı?
Tutma. Bakın şimdi. Ötme garantili muhabbet kuşu sesiymiş. Bak. Çıldırdı. Çıldırdı. Allah bana geldi. <laughs> Evet, bur- buradan ses açınca hemen tepki veriyor. Tutiş.
Tut iş.
Evet. Evet arkadaşlar, Tutiş'le sizi tanıştırdık. Şimdi size güle güle diyoruz.
Hey baba, ben de çıkar.
Bay bay.
Tuttuğu bana versene baba bir.